Ses, ses deneme, şerifim konuşacak. Ses deneme. Dünyanın 8. harikası, heykeli dikilesice şerifim konuşacak. Ses deneme. Sesim geliyor mu? Gece olan.
Şuradan geç.
Hop hop. Sıraya kaynamak yok. Bol sıfırlı zengin. Geçin siz şu arkaya. En azından gözümüzün önünde olmazsınız.
Ne oluyor oğlum sabah sabah?
O elini bir indir. Sıfatını tamlarım.
Ne oluyor be? Eşkıya mısınız siz? Hiç bu kadar sefilliği bir arada görmemiştim. <laughs> Alışkın değilim.
Alıştıra alıştıra söyleriz ablacığım. Burak'a bir şey olursa hepinizi para gibi harcarız.
Ya affedersiniz de bir şey anlamadım ben şimdi. Sende olmayan bir şey nasıl harcayacaksın ki sen? LPG'li Araga. Bakın, Burak'a gerçekten üzüldüm. Yalan değil. Ama şu kadarcık üzüldüm. Sonra geçti.
Ya şunların tiplerine bakar mısınız? İlk dersin ezik dili ve edebiyatı olduğunu bilseydim gelmezdim. <laughs>
Benim kardeşimin hayalleri vardı. Genç milli olacaktı. Ama gene olacak. Ama şunu bil. Bizim kardeşimizin hayalleriyle oynayanın hayallerini başına yıkarız biz. Ve her gün de dua et. İyileşsin diye yalvar.
Çocuklar anlamadığım şey şu. Neden Burak için üzülüyorsunuz? Yani Burak bu yetenekle çimde değil, kum pistte bile koşamaz.
Sessiz! Değerli meslektaşlarım, öğrenciler, öncelikle dün maalesef tatsız bir olay oldu. Okul dışında bir vapurda bir kavga. Bu kavgaya karışan bütün öğrencilerimizi esefle kınıyorum.
Okulumuza yeni gelmiş misafir öğrencilerimize ev sahibi eskisiz öğrencilerimizin daha sevgi dolu, daha anlayışlı ve altını çizerek söylüyorum, daha misafirperver davranmasını rica ediyorum. Neden? Vay! Misafirperverlik Türk insanının özünde vardır. Arka taraf sessiz. Sıradan ve çok değerli öğrencilerim. Hayırsever bir müdür olarak sizleri yeni bir etkinliğimize davet etmek istiyorum. Bir kardeş okulumuzun ihtiyaç sahibi öğrencileri için giyim kuşam kampanyası yaptık. Yemeyin yedirin, giymeyin giydirin. Kullandığınız kullanmadığınız hangi kıyafetiniz varsa ütüleyip okula getiriyorsunuz. Biz de o kıyafetleri kardeş okulumuzun ihtiyaç sahibi öğrencilerine yolluyoruz. İyi dersler.